Arkadaşlar karpuzu yeme şekillerine mutlaka bakmanızı istiyorum. Çekil anneciğim. Çekil kuşum. Bakar mısınız? Çekirdeklerini niye yemediniz sen? Böyle karpuz mu yenir yavrum? Allah'ım ya, kakalamayın. Şunu çıkarayım da. Ay, böcek böcek varsa bulsunlar. Bu sineklerden bıktım yemin ederim. Her yerimizi ısırdılar ya. Yani şu an İzmir'de sinek istilası var. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Senin kabarıklarını yerim senin. Senin güzel tavukum benim. Güzel tavukum. Gel buraya gel. Gel. Anneciğinin kuzusu. Annem annem. Böyle bir tavuk yok ya. Böyle bir güzellik yok. Böyle bir güzellik yok. Bakın benim tavuğuma. En güzel benim tavuğum. En güzel benim kızım. En civcivlerimin annesi. Ne bebeğim. Senin kakışını derim. Seni derim. Annem annem. Yok işte. İçime giriyor ya. Nereye giriyorsun? Hoşuna gidiyor yaklaşmak hayvan. Hem söyleniyor hem sevmemi istiyor. Değişik bir şey. Gel buraya gel gel. <laughs> Ay, çok şekim benim. Hadi bakalım. Evet bakalım burada ne varmış. Güzel değişik bir yem var sanki. Bir çuval yem. Sanki içinde başka şeyler de var bu yemeğin. Ne var ki? Küçük küçük top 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 bir şeyler var. Evet izleyin arkadaşlar. <laughs> Yem verme şeklimiz. Atıyorsunuz onlar yiyor. Annem aç kuşlarım benim. Evet bu tarafa da atalım. Kavga çıkarsa şurada rahat rahat yesinler. Çünkü kavga çıkıyor illa. Nerede kalabalık. Orada sıkıntı oluyor arkadaşlar. Evet şu ekmek poşetimizi alalım ilk önce. İçi ekmek dolu. Bu videoda kendiliğinden ters dönüyor. Şu güneşten olabildiğince kaçmalıyım. Gölgemi de orada. Allah ekmeğimizi al. Anneşkolarım, eşkitolarım, ne yapıyorsunuz bakayım? Siz gelmeyin tavuklar, çekilin. Şşt. Vallahi bunlar bir lokma da ya benim tavşanlarım. Çekil. Çünkü fareyi yuttuklarını gördüm. Kaçsa hepsi böyle çekil. Meraklı hayat. Annem nereye saklanıyorsunuz bakayım siz? Gel bakayım sen. Bak sen bak sen. Sen bunları saklanma aracı olarak mı kullanıyorsun ha? Ben sizi bulamaz mıyım zannettiniz? Kuzum. Gel.
Bakayım sen. Sen de gel, sen de. Heh. Biz de aynı anda sevmek istiyorum. Bak bak bak. Kız çekil oradan. Vay yaramaz civciv aradan girdi ama civciv herhalde tavşanı ısırmaz diye düşünüyorum umarım. Civciv korkmadan. Aşkım çok güzel olmuşsunuz siz tatlım. Sizi seviyorum. Çok küçüksünüz ama daha vermeyeceğim sizi. Seveceğim daha. Sevmek istiyorum. Evet. Sevgi ihtiyacı. Hadi bakalım. Ay. Şundan biraz sevgi, bundan biraz sevgi. Şu kara kızdan biraz sevgi. Civcivi ellesem kaçar. O sevdirmez. Şişt, tavşanı ısırma. Yürü. Yürü seni yaramaz civciv. Gel buraya. İşte seni kaçak. Yürü. Sonra gelsen. Burası tavşanların mekanı. Şunun güzelliğine bakın ya. Dur bak şimdi yan çevireyimdir. Senin renklerini yerim ben. Seni yaradana kurban. Aman yavrum gözükmeyin kenardan kıyıdan. Tavuklar sizi bir lokmada yapar yutar. Haberiniz olsun. Kara kuzularım benim tatlı kuşlarım annem. Ay ne kadar güzelsiniz. Bu kadar güzel olmak zorunda mısınız? Beyaz kuzu da geldi. Çıkma çıkma yerler sizi. Benim tavuklarım biraz vahşi. Aha bu da beyaz kuzu. İki beyaz kız birlikte mi takılıyorsunuz? Şunları biraz yonca getireyim. Annem annem sen gezmek mi istiyorsun? Çok geç, gezmek için çok geç. Tavuklar sizi var ya yer yer çıtır çıtır kıtır kıtır. Annesinin kuzusu. Ya çok güzelsiniz ama siz. Neden bu kadar güzelsiniz? Ha? Durun bakayım şu suyu değiştirelim. İçine taş koydum dökmesinler diye. Suyu da değiştirelim. Yonca da getirelim bu tatlı kuşlara. Hı. Şunu işte. Üf, iyi ki bir yumurta yaptınız. Heh. Bütün komşuları ayağa kaldırdınız sabah sabah. Evet, tekrar tavşan kümesine geliyorum. Şöyle bir yonca aldım elime. O tavuk içeride ne yiyor acaba anlamadım. Ekmek mi yiyor? Ha, ekmeğin susamları varmış, onu yiyor. Anneciğim dur bakayım. Önce bir ben geçeyim. Evet. Tavşanlarımıza şöyle bir yonca atalım. Şşt, aman. Aman diyeyim ısırırsınız siz. Evet, temiz suyumuzu da koyalım şöyle. Küçük bir su koyuyoruz çünkü daha tavşanların bebek. Allah. Tavuk ödümü kopardın işte. Yaklaşma.
Annesinin oğlu kuşu. Şöyle açalım hadi yiyin bakalım bunları. Çıkmak yok. Sizin eviniz burası. Tamam, siz bebeksiniz. Her yere gidemezsiniz öyle, tamam mı? Meraklılar tabii haliyle. Aşağı düşersin, yapma. Şş. Annem, annem, canım benim. Senin ot yiyişini sevsinler. Sen ne güzel mamiş yiyorsun. Bak nasıl yiyor sapını. Bak bak bak. Dön kız sen de ye. Uğraştırma beni. Şşt. İnmek yok aşağı. Horoza bak nasıl bakıyor bana. Şşt. Canın mı çekti tavşan? Olmaz. Yapma anneciğim. Şöyle gizli gizli tavukları çekeyim. Susam yerken. Bu benim tosun kızım. Bu benim tosunum. Bu benim tosunum. Annesinin güzel tavuku. Kaçtı. Seviyordum. Çıkmak yok. Bak <laughs> bu da oradan bakıyor hayranlıkla. Kız! Buraya giremezsin, çekil. Tavşanlarını ısırırlar arkadaşlar. Çünkü bir lokmada fare yuttuğunu biliyorum ben bu tavukları. Şşt. Anneciğim çıkma. Ay, müdahale edemiyorum. Tavuk yapıştı bana şu an. Ay, ne güzel ot yediler. Şşt. Tavuk istilası. Çekil anneciğim, kapınızı kapatayım. Allah birinizi ısırırsa ciyak ciyak bağırttırırım ben. Cık cık cık. Cık cık cık. Canın güzelliğini yerim kız. Çok güzel bir şeysin sen. Şunu. Kara kız. Heh, in oradan seni yesinler. Koşa koşa geliyor tavuk, seni gördü. Evet, hepsi bir araya toplandı. <clears throat> Artık benim elimin kokusuna alıştılar demek ki, benden kaçmıyorlar. Şu siyah iyi bayağı bir şu. Diğerleri şöyle elimle tuttuğumda tüy yumağı sadece. Şey yok yani. Daha canlı değiller. Kimselere veremem sizi. Çok güzelsiniz henüz. Çok sevmeliksiniz. Annem, canım, canım, canım kuzum. Ay bu, evet, bu evin yaramazı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere herkes yemek yiyor, dışarı çıkacağım diyor. Evet, sonunda yemeğe odaklandılar. Yiyin anneciğim. Yiyin, ben de sizi şöyle bir seveyim kibardan.
Bütün ayak bileklerimi sinekler ısırdı. Göz kapağım arkadaşlar. Ondan sonra kaşımın üstü. El parmaklarım. Ve zonkluyor. Yani bir sinek çeşidi mi türedi artık? Üzerimize yine oynanan <laughs> ilginç oyunlar mı var? Artık birisi bir şey yapmak istiyorsa Allah onları ters çevirsin diye dua edelim. İnşallah. Yani zonklatan sinek ısırığı da olmaz arkadaşlar. Bildiğiniz elimi ısırdığında parmağım zonkladı bütün gün hem de. Şaka gibiydi. Ve şu an ısırılmaya devam ediyoruz sürekli. Benim tavuklarım sinek yakalayıcı bu arada. Havada uçan sineği bile yakalıyorlar. Tabii işleri o. Beslenme gıdaları, börtü böcek. Ama ciddi anlamda bir ilaçlanmaya ihtiyacı var. Şehrin. Sosyal medyadan da okuduğum kadarıyla. <laughs> Şuna bak ya. İzmir'in genelinde bir sinek sorunu var. Ve zonklattığı için de herkes şaşkınlık içerisinde. Yani acile giden tanıdıklarım var, öyle söyleyeyim. Ekmek mi sevdiniz? Ne sevdiniz? Söyleyin bakayım bana. Ot mu yiyorsunuz? Şu otu yeterince şey yapamadınız, idrak edemediniz siz niyeyse. Sokağa odaklandınız. Tam çocuksunuz yemin ederim. Sokağa çıkmak istiyorlar şu an. Yemek aşı önemli değil. Sokağa çıkalım, oynayalım, koşalım. Artık tavukları içeri soktuğumda ya akşam ya da yarın sabah çıkarabilirim onları. Şu an değil, tavuklar var bahçede. Canım bak şunun kulakları kınalı arkadaşlar, kulakları. Bir de sırtında kınalı var. Bu komple beyaz değilmiş. Ben bunu beyaz zannediyorum. Bak şimdi. Gördünüz mü? Kulakları kınalı. Annem canım canım. Sizi öpmemek için zor duruyorum, tamam mı canım? Evet, şimdi ikinci fasla geçelim. Kapatalım kapımızı. Of, ay. Şöyle kapatacağım. Çekilsen oradan çok sevinirim. Tamam. Evet, kapımızı kapattık. Geldik bu tarafa gelelim. Şimdi burada bir adet kova suyumuz var ve insanların sokağa bıraktığı yumuşak ekmekler vardı. Biz onları kuruttuk. Şey olmasın diye, küflenmesin diye. Evet, ekmeği suya banıyoruz <laughs> arkadaşlar. Suya bandım. Şu ekmeği de boşaltayım şuraya. Şöyle bir. Vallahi canı isteyen yesin şimdi bunu. Annem. Bunu şimdi karıncalar da sevecek, yiyecek arkadaşlar. Normalde ekmek vermeyin diyorlar tavuklara ama ben yemek getiriyordum bir okuldayken şimdi.